Bu takıma önce teşekkür ediyorum. Büyük emeği geçiyor. Biz de takımın oyuncularını da kutlamak istiyorum. Esas oyunculardır. Ben hayata takım diye bakıyorum. Türkiye yüzyılında, Cumhuriyet'in 100. yılında, daha özel üniversitemizin 50. yılında başarılı bir performans gösteriyoruz. Ödül üstüne ödül alıyoruz. Bu hem bizi motive ediyor hem de Türkiye yüzyılına katkı vermek istiyoruz ve veriyoruz. Biz bu arkadaşlarımızı ödüllendirmek istiyoruz, önünü açmak istiyoruz. Gelecek uzaydadır. Türkiye'nin önü açıktır. Gaziantep'ten Türkiye'ye katkı vermek istiyoruz. Katkı verirken tabii sözle olmaz. Bu öğrencilerin projelerine daha çok destek vermek istiyoruz. Teknofest'e katılarak ödül alan öğrencilerimize bir cep harçlığı hazırlığım var. Bunun dışında aldığımız ödüller bence yetersiz. Şundan dolayı potansiyeli yüksek öğrencilerin ya. Yüksek potansiyelli öğrencilerimiz var. Bunları biz motive edebilirsek inşallah Recep Hocam'la birlikte bir Teknofest atölyesi düşünüyoruz. Gece gündüz onların çalışacağı bir ortam sağlamak istiyoruz. Sıcak bir ortam. Bunu da başarırsak biz Teknofest'teki başarımızı katlayarak artırabiliriz. Bu potansiyelimiz var. Nerede bir Teknofest varsa Gaziantep Üniversitesi orada olacaktır. Bizim bir sloganımız vardı, onu hayata geçirmek istiyoruz. Gaziantep Üniversitesi hayalleri gerçeğe dönüştüren bir üniversite olma yolunda hızla ilerliyoruz. Teknofest gençliğinin önünü açan, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Selçuk Bey'e, Özdemir Bayraktar Beyefendi'ye gerçekten içten teşekkür ediyorum. Eğer bir rol model alıyorlarsa kendilerine Selçuk Bey yeter. Buradan özel olarak teşekkür ediyorum.